Benim adım Defne ve diyabetim var. Bazen hayatım biraz farklı geçer. Öğrenecek şey çok ama kankalarım benimle. Bu grup bunu aşar birlikte. Diyabet kankaları. Düşük kan şekerini nasıl fark edileceğini öğrenmek ister misiniz? Unutmayın, her gün farklıdır. Bazen daha çok, bazen daha az hareket ederiz. Bazen normalden daha fazla yeriz. Bazen başka zamanlara göre daha fazla insülin almamız gerekir. Ancak bazen eğer çok fazla insülin alırsam veya normalden daha aktif olursam ya da yeterince yemezsem kan şekerim düşebilir. Buna hipoglisemi denir. Biz buna kısaca hipo veya düşük kan şekeri diyoruz. Hipoglisemi vücudunuzda yeterli miktarda glikoz dolaşmadığında meydana gelir. Bu olduğunda vücudum ihtiyaç duyduğu enerjiyi bulamaz. Peki hipoglisemi olduğunu nasıl anlıyorsun? Bunu anlayabiliyorum çünkü vücudum tepki vermeye başlıyor ve bir şeylerin ters gittiğini hissediyorum. Zaman içerisinde kendi vücudumun nasıl tepki verdiğini öğrendim. Ama ben büyüdükçe bu da değişiyor. Tepkilerden biri terleme olabilir. Ve bazen o kadar acıkırım ki bütün bir dinozoru yiyebilirim. Bazen dudaklarım bir tuhaf oluyor. Bazen konuşmak biraz zorlaşıyor. Bazen çok sinirli de olabiliyorum. Ya da başım çok dönebiliyor. Bazen yorgun ve uykulu da olabiliyorum. Bazen dünyam biraz bulanıklaşıyor ve görmek zorlaşıyor. Ve bazen korkmadığım ya da gergin olmadığım halde titremeye başlıyorum. Ve ayrıca aslında üzgün olmasam da gözlerim yaşarabiliyor. Artık düşük kan şekerine nasıl tepki verdiğimi biliyorsunuz. Hipoglisemi yaşadığımı düşünüyorsanız bir yetişkine danışarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bunu bana anlattığın için çok mutluyum. Şimdi gözümü dört açacağım.
Bence de.